Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gazoz kapağımız, gazoz kapağı koleksiyonumuzu size göstereceğiz. Gördüğünüz gibi bir sürü kapağımız var. Yak Bugün itibariyle yüz yetmiş dört tane oldu. Arkadaşlar, yani gazoz kapağı koleksiyonu yapmak benim için çok özel bir şey. Çünkü çok zevk alıyorsunuz. Mesela sizde olmayan kapakları BİM'den, A yüz bir'den ve daha bir sürü market çeşitlerinden bulup onları temin edebiliyorsunuz. Yani hem gazoz içebiliyorsunuz hem de eğlenebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size birkaç kapak göstereceğim. Mesela arkadaşlar burada çok nadir bulunan üç kafadar gazoz kapağımız var. Sonra şurada şurada efsane Uludağ gazozu mavimiz var. Bunu da bulamıyor, bulamazsınız arkadaşlar. Mesela eskilerden şurada Zaman Adana var. Mesela burada hiç bulunamayan Doktor Malt var arkadaşlar. Mesela şurada da Tunç Ankara gazozu var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kapaklar, yani neredeyse bunların birçoğu şu anda piyasada yok. Bunları nasıl bulduk? Evet, nasıl bulduk? Arkadaşlar bir gün babam bana geldi, dedi ki Ramazan dedi, gel seninle bir gazoz kapağı koleksiyonu yapalım dedi. Tamam baba dedim. İlk olarak arkadaşlar ee, neredeydi o kapak? Neredeydi? Heh. İlk önce arkadaşlar efsane Uludağ gazozuyla başladık. Sonra Uludağlar. Sonra mesela arkadaşlar şunu bulduk. Bu da bulunamıyor pek çok yerde. Corona Cerveza. Bunun arkadaşlar bir de Corona Cerveza'nın bir de Corona Extra'sı var. Babamla şimdi bunu bulmaya çalışıyoruz. Şurada arkadaşlar Gediz Mineralarımız var. İki tane. Hatta bir tane daha vardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sosyal medyada bazı abilerim ve ablalarım yani benimle irtibattalar. Biz onlarla takas yoluyla bizde olmayan kapakları onlar bize veriyor. Onların onların o onlarda olmayanları da biz veriyoruz. Yani hem onlar kazanıyor hem de biz kazanıyoruz. Şimdi arkadaşlar, gazoz kapağı video. Daha birçok kapak var ama videoya sığmayacağından dolayı onları gösteremeyeceğim gibi gözüküyor. Hoşçakalın. Bay bay.